Adana Seyhan ilçesine bağlı Koca Vezir Mahallesi'ndeki ekmek fırınında Muzaffer A. ekmek almak bahanesiyle fırına geldi. Fırında bir süre etrafı gözetlediği sırada tezgahta bulunan sadaka kumbarasını gördü. İşyerinin penceresini dikkat çekmeden açan Muzaffer A. kumbarayı çalarak kayıplara karıştı. Olay anı an be an güvenlik kameralarına yansıdı. Şüpheli Muzaffer A. sadaka kutusunu çaldıktan yaklaşık 10 saat sonra Seyhan ilçesine bağlı Ulu Cami mahallesinde park halindeki bir motosikleti çaldı. Her iki olayın ardından Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ile Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri söz konusu şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Yapılan ortak çalışmanın neticesinde şüphelinin Yüreğir ilçesine bağlı Sinanpaşa mahallesindeki bir evde saklandığı belirlendi. Polis eve yaptığı operasyonla şüpheliyi yakaladı. Emniyete götürülen şüpheli motosikleti tanımadığı birine 4000 liraya sattığını söylerken ifadesinde "Alkolün etkisindeydim. Görünce çalmaya karar verdim. Önce düz kontak yapmaya çalıştık. Çalışmayınca sürükleyerek götürdüm" diyerek kendisini savundu. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Muzaffer A. çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Çalıntı motosikletse bulunup sahibine teslim edildi.